Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda bölüm iki bölünebilmedeyiz ve test ikiye hemen başlayalım. Bugün günlerden cuma olduğuna göre iki yüz yetmiş beş gün sonra hangi gün olur? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda biliyorsunuz bir haftamız yedi gün olduğu için yedi günde bir işlem başa döner. Mesela bugün günlerden cuma, bir sonraki gün cumartesi, sonra pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Şimdi geldim baktım bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrardan tam yedi gün sonra aynı yere geldin. Ve sekizinci gün farkında mısın? Yine cumartesine geldi. Buradaki önemli olan yer burası. Bak bugün günlerden neymiş arkadaşlar? Cumaymış. Başladım. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Tekrardan cumartesine geldim. bir, sekiz ile eşleşti. Yani her yedide bir biz ne yapıyoruz? Başa dönüyoruz. O yüzden iki yüz yetmiş beşi ben alacağım. Geldim yediye böleceğim. İçinde üç defa var. Şurası yirmi bir olur. Çıkardığın zaman altmış beş. altmış beşte yedi kaç defa var? dokuz defa. Burası altmış üç. Kalan iki. Kalan iki ise o zaman sen iki gün sonraya bakacaksın. Cuma, cumartesi, pazar. Yani cevabımız pazar E şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Saat on yediden yüz otuz saat önce, önemli olan yer burası. Önce mi sonra mı? Hemen saat kaçtır diye sorduğu zaman bir saat toplamda hani bir gün yirmi dört saat olduğu için buradaki sorularda biz hep yirmi dörde böle böle gideriz. O zaman yüz otuzu alacağız, yirmi dörde böleceğiz. Kaç defa var içinde? Hemen bir bakalım. beş defa var. Burası yüz yirmi olur ve kalan on geldi. O zaman sen on saat öncesine bakacaksın. on saat. E şimdi on yediden onu çıkarttığın zaman on yedi sıfır sıfırdan onu çıkarttığın zaman ne yapacağız? Saatin yedi olduğunu göreceğiz. Cevabımız da B şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakıyoruz. Sinem kelimesini altmış defa yan yana yazılarak Sinem, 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 Sinem böyle ifadesi elde ediliyor. Bu ifadenin soldan seksen yedinci harfi, yani ben buradan başlayacağım. Soldan seksen yedinci harfin ne olduğunu bulmaya çalışacağım. Ama farkında mısınız? Bak Sinem beş harfli olduğu için her beşte bir başa dönüyor. O zaman bu sefer seksen yediyi alacağım. beşe böleceğim. Peki bir defa var. Geldim beş. Buraya geldim otuz yedi yazdım. Kaç defa? yedi defa otuz beş. Kalan kaç geldi? iki. Yani benim ikinci harfim cevabım olacak. O zaman ikinci harf İ olduğu için soldan seksen yedinci harf neymiş? İ harfiymiş canlarım. Geçtik dördüncü sorumuza. üç günde bir nöbet tutan bir asker İlk nöbetini çarşamba günü tutuyor. Şimdi arkadaşlar ilk nöbetini tuttuktan sonra on yedinci nöbetini hangi gün tutar? Sen ilk nöbetini tutuyorsan on yedinci nöbete kadar toplam on altı tane daha nöbet tutacaksın. on altı tane nöbet tutacağız. Peki her bir nöbeti üç günde bir tutuyorsa on altı çarpı üçten kırk sekiz gün sonra biz normalde on yedinci nöbetimizi tutacağız. Peki canlarım burada gün işin içine giriyorsa biz ne yapıyorduk? Bu kırk sekizi alıp yediye bölüyoruz. altı defa burası kırk iki, kalan ne geldi? altı geldi. altı gün sonraya bakacağız. İlk nöbetini çarşamba tutmuşsa perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, yani on yedinci nöbetini salı günü tutar canlarım. Geçtik beşinci sorumuza. Bir asker beş günde bir nöbet tutmaktaymış. Bu asker beşinci nöbetini salı günü tutmuş. on altıncı nöbetini hangi gün tutar? Şimdi on altı olması için zaten beşinci nöbetinde on altı eksi beş yani on bir nöbet daha tutması gerekiyor. Ve ben beş günde bir nöbet tutuyorsam on bir çarpı beşten elli beşi buldum. elli beş gün sonra on altıncı nöbetini tutacak. O zaman elli beşi gün dediği için yine geldim yediye böldüm. Kaç defa var içinde? Burada yedi defa var ve burası kırk dokuz geldi mi? Geldi. Kalan altı. Yani altı gün sonraki durumuna bakacağız. Peki şu an salı tuttuysa çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, yani cevabımız ne gelecek? A şıkkı gelecek. Geçtik bir sonraki sorumuza. üç yüz altmış beş günlük bir yılda P harfiyle başlayan gün sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Hemen bize yıllar önce de ilkokulda da öğretmişlerdi. üç yüz altmış beşi alıyorduk. Ne yapıyorduk? yediye bölüyorduk. Farkındaysanız elli iki hafta oluyordu ve kalan artık bir tane de günümüz vardı. Biz yine de bölelim. yedi kere beşin buradan otuz beş. Kaldı şurada on beş. Buraya geldim iki yazdım. on dört kalan bir. Yani bir yıl elli iki tane hafta yapıyordu ve artık bir tane de günün vardı. Burası bizim için önemliydi. Şimdi canlarım biz şöyle bir yorum yaparsak, biz haftadaki P harfinin en fazla olmasını istiyoruz. Normalde sen bu haftayı salıdan da başlatsan ne yapıyorsun? Sonuçta elli iki haftayı tamamlayacaksın ya. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi tekrardan salıya geleceksin. Yani buradaki ben perşembeyi, pazarı ve pazartesiyi kesin sayacağım. Yani bu üçü kesin olacak. O zaman bir kez elli iki çarpı üçten yüz elli altı kez bunlar banko var mı? Var. Yani her şekilde hangi günden başlatırsam başlat yüz elli altı tane kesinlikle P harfiyle başlayan gün olacak. Ama Ben bunun en çok olmasını istiyorsam şöyle bir yorum yapabilir miyim? Yapabilirim. Bu haftayı ben pazardan başlatsam, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tekrardan başa geldim ve şu artık günüm kimle başlayacak? Pazartesiyle başlayacak. E, o zaman ben bu bir günü de P harfiyle başlatırsam en çok yüz elli yedi günde P harfi kullanılır. Önemli olan yer burada hemen şuranın bu artı bir günün P ile başlayabileceğini görmek. Geçtik yedinci sorumuza. Dairesel bir elektrik panosunda konumları şekilde gösterilen A, B, C, D, E lambaları aşağıdaki kurala göre yanmaktaymış. Her seferinde yanmaya başlayan lamba beş saniye yandıktan sonra ok yönünde kendinden sonraki ikinci lamba yanmaya başlıyor. Canlarım, sizin kitabınızda bu ok yönü gösterilmemiş, kusurumuza bakmayın. Orada ufak bir hata olmuş. Siz hemen buradan ekleyebilirsiniz ve tekrardan bir çözmeye çalışın derim. A lambası sarı, B lambası mavi, C lambası pembe, D lambası kırmızı ve E lambası beyaz renkte yanmaktaymış. Anahtar açıldığında ilk olarak B lambası yandıktan sonra ikinci yanan lamba D olmuş. Yanma işlemi bu şekilde devam etmiştir. Yani ben önce buradaki maviyle başladım. Sonra buna geldim. Buna göre elli üçüncü yanan lamba hangi renktedir? Şimdi arkadaşlar önce B lambası yani mavi lamba yandı. Bu bizim birinci yanan lambamız. Sonra iki atladık, D yandı. Burası kırmızı oldu. Bu bizim ikinci yanan lambamız. Sonra A oldu. Sarı yanan lambamız. Bu bizim üçüncü lambamız oldu. Sonra geldik şimdi şuradaki pembeye. Bu bizim dördüncü yanan lambamız pembe, yani C lambası. Tamam mı arkadaşlar? Sonra tekrardan E'ye geldik. E bizim beşinci yanan lambamız. Burası beyaz renkte yanan lamba. Ve sonra altıncı yanan lambamız yine tekrardan geldik B'ye. B bizim mavi yanan lambamız. Buradan çıkan sonuç ne? beş tane sonra bir, iki, üç, dört, beş bitti, başa döndü. bir, iki, üç, dört, beş başa döndü. Yani biz burada her beş seferde bir ne yapıyormuşuz? Başa dönüyormuşuz. Mesela mavi, sonra devam eden şey ne olacak? Kırmızı. Bak bu ne oldu? yedi. Yani iki idi, beş artırdın yedi oldu. birdi, beş artırdın altı oldu. Her beş seferde bir başa dönüyoruz biz. O zaman elli üçüncü yanan lamba hangi renktedir diye sorduğu zaman elli üçü alacağım ben, beşe böleceğim. Kalanım tabii ki üç olacak. O zaman ne yapacağız? Üçüncü olana bakacağız. Üçüncü olan lambamız da sarı renkte yanan lambaymış. Doğru cevabımız A şıkkı gelecek. Böylelikle güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza.
Bir beyaz eşya mağazasında satışa sunulan fırının etiket fiyatı dört bin yüz doksan dokuz T L'dir. Mağaza sahibi müşterilerinden gelen talep üzerine satış fiyatına X T L indirim yapıyor ve indirimli haliyle her bir taksidi T L cinsinden doğal sayı olan üç veya dört eşit taksit seçeneğini müşterilerine sunuyor. X en az kaçtır? Şimdi ben bu dört bin yüz doksan dokuzdan X T L'lik indirim yaptıktan sonra bunun üçün katı ve bunun dördün katı olduğunu anlıyorum. Çünkü üç eşit taksitte ve dört eşit taksitte bölünüyormuş. E şimdi canlarım hemen şöyle bir şey yapalım mı? En güzel yer tabii ki dört ile bölünebilme. Bir bakalım sen bundan ne yaptın? yedi çıkarttığını düşün. Burası dört bin yüz doksan iki. Evet doksan iki. Son iki basamağı dördün katı mı katı? dörde tam bölünür. Peki rakamları toplamına bakalım. dört, beş, buradan dokuz daha on dört, on altı. Ama on altı üçün katı olmadığı için demek ki burası üç eşit taksite bölünmez. dördü sağladı, üçü sağlamadı. Geldim hemen sekiz çıkartıyorum. E sekiz çıkartırsam sağlamayacak ama yine de göstereyim. dört bin yüz doksan bir. Bu sayı arkadaşlar tek olduğu için dört eşit taksite bölünmez, gitti. Geldim dokuz çıkarttım, dört bin yüz doksan. Burası da dördün katı olmadığı için doksan sayısı ne yapmaz arkadaşlar? Tabii ki ne yapmadı? dört eşit taksite bölünmedi. Gitti. on çıkarttım, dört bin yüz seksen dokuz. E canlarım buradaki sayı tekse dört eşit parçaya bölünmez. Cevabımız büyük bir ihtimal on bir. on bir çıkarttığım zaman dört bin yüz seksen sekiz gelir burası. seksen sekiz son iki basamağı dördün katı mı? Evet. Rakamları toplamına bakalım. sekiz, on altı, on yedi, yirmi bir. Burası da üçün katı. Hem üç eşit takside hem dört eşit takside bölündüğü için E şıkkı doğru cevabım geldi. Geçtim dokuzuncu soruma. Hemen soruma bakıyorum. Burada diyor ki bin dokuz yüz doksan beş yılında doğan Ömer cep telefonunun pin kodunu aşağıdaki gibi bir, iki, üç, dört bölümlere rakam gelecek şekilde oluşturuyor. Pin kodunun birinci bölümünü doğum yılının dokuz ile bölümünden kalan olarak, ikinci bölümünü doğum yılının beş ile bölümünden kalan olarak, üçüncü bölümünü doğum yılının dört ile bölümünden kalan olarak, dördüncü bölümünü doğum yılının altı ile bölümünden kalan olarak belirliyor. Şimdi ben geldim bir, iki, üç, dört çizgimi çizdim. Bura birinci bölümü, bura ikinci bölümü, burası üç, burası dört ve şartları sağlayacağız. Ömer'in belirlediği pin kodu aşağıdakilerden hangisidir? Birinci bölüm doğum yılının dokuz ile bölümünden kalan. Doğum yılı neydi? bin dokuz yüz doksan beşti. dokuz, dokuz daha on sekiz, on dokuz, yirmi dört. yirmi dördün dokuz ile bölümünden kalan buradaki rakamlar toplamı altıdır. Geldim bunu yazdım. Peki beş ile bölümünden kalan birler basamağı beş ise ne yapar? beşe tam bölünür. Burası sıfırdır.
dört ile bölümünden kalan doksan beş. Ben doksan ikinin tam bölündüğünü biliyorum dörde. doksan beş doksan ikinin üç fazlası olduğu için kalan üçtür. Geldik altı ile bölümünden kalan. bin dokuz yüz doksan beşin altı ile bölümünden kalan da nedir? Hemen bir bakalım. bin dokuz yüz doksan beşi alacağız. Tabii ki altıya böleceğiz. on dokuzda altı üç defa, burası on sekiz. Kalan bir, on dokuz yine üç defa, on sekiz kalan bir, on beş, on beşte altı iki defa, on iki kalan üç. Demek ki burası da üçmüş. O zaman Ömer'in şifresi altı bin otuz üç, yani B şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik onuncu sorumuza. Hemen sorumuzu okuyoruz. Bir bahçeden toplanan tüm limonlar birinci şekildeki gibi beşerli gruplara ayrıldığında son grupta üç limon kalmış. İkinci şekildeki gibi dokuzarlı gruplara ayrıldığında tüm gruplardaki limon sayısı eşit olmuştur. Yani bizim limon sayımız aslında dokuzun bir katı ama beş ile bölümünden kalan ise üçmüş. Çünkü artı üç kalmış, burada ise tam bölünmüş. Bahçeden toplanan limonların sayısı beş basamaklı bu sayıya eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi canlarım hemen ne yapacağız? Bu sayının beş ile bölümünden kalan üç ise gelin sayımızı şöyle bir yazalım. sekiz x iki üç y. üç ise kalan ya üçtür ya sekizdir. O zaman sayılardan biri sekiz x iki üç üç. Diğer sayı sekiz x iki üç. Tabii ki ne gelecek? Bir de sekiz gelecek. Bunların bu sefer ne yapacağız? dokuz ile tam bölünebilmesini sağlarsak işlemi bitireceğiz. sekiz, iki daha on, on üç, on altı. on altı artı x eşittir dokuzun katıysa x buradan iki gelir. Buraya baktım. sekiz, on, on üç, yirmi bir. yirmi bir artı x eşittir dokuzun katıysa x buradan altı geldi. Bunların ne yapmışız arkadaşlar? Toplamını size sormuşuz. iki ile altının toplamı da sekiz, yani A şıkkı gelir. Geçtik on birinci ve benim son soruma. Kırmızı, yeşil, mor, sarı ve mavi renkte pantolon üreten bir fabrika boyama işlemi sonunda kurutma amacıyla pantolonları sırasıyla her defasında kırmızı, yeşil, mor, sarı, mavi renkte olacak biçimde aşağıdaki gibi bir ipe asıyor. Buna göre on üçüncü sırada asılan pantolonun rengi mordur. yirminci pantolon varsa son pantolonun rengi mavidir. İpte on bir pantolon varsa en çok kırmızı renkli pantolon vardır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi canlarım ben şöyle düşüneceğim. Baktık kırmızıyla başladık. Sonra yeşil, sonra mor, sonra sarı, sonra mavi. Tekrardan kırmızıya döndük. Yani beşte bir başa dönüyor. O zaman on üçüncü sırayı bulmak için on üçü alacağım, beşe böleceğim. Kalanım tabii ki üç olacak. üçüncü sırada hangi pantolon var? Mor var. O zaman bu ifade doğru.
Şimdi geldim, ipte yirmi pantolon varsa yirmiyi aldım. Tabii ki ne yaptım? beşe böldüm. Kalan ne? sıfır. Yani benim sonuncu olan, yani sıfır kime eşdeğerdir? beşe eşdeğerdir. O zaman bunun rengi mavi midir? Evet, mavidir. Çünkü unutmayın bir, iki, üç, dört, beş başa döndü. Yani sakın ama sakın sıfırı gidip kırmızıyla eşleştirmeyin. İpte on bir pantolon varsa, yani bunun beş ile bölümünden kalan bir ise en çok kırmızı renkli pantolon vardır. Doğru. Niye? Kırmızı, yeşil, mor, sarı, mavi. Kırmızı, yeşil, mor, sarı, mavi ve tekrardan kırmızı. Bakın her birinden ikişer tane varken kırmızıdan dikkat ettiniz mi? bir, iki, üç tane var. O yüzden kırmızı en çok olan pantolondur. O zaman bunların üçü de doğru ve böylelikle testimiz biter güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.